Sen mi almadın?
Flaşını kapat.
Al bakalım, bayramın kutlu olsun.
Açık.
Olsun canım.
Çocukların arkasından
Kutlu olsun. Efendim? Herkesin aynı. Bir tane. Herkesin bir tane. Kalemlik. Al canım. Bayramın kutlu olsun.
Şirin. Şirin.
Sağ ol kuzum.
Teşekkür ederiz Burhanettin amca. Orada ne var? Resim yapmayı seviyor musun peki? Tamam, ne güzel güzel resimler yaparsın burada.
Bayrak var.
O bayrağı bir görebilir miyiz? O poşeti alayım ben. O bayrağı bir görelim. Şöyle bize bir tut bakayım o bayrağı. Hah, ben şunları alayım, sana vereceğim bunları.
Aç hadi poşeti.
Ben öncelikli olarak Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Burhanettin Kocamaz Bey'in selamlarıyla geldim. Onların selamlarını lütfen kabul edin. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün sevincinizi paylaşmak için buradayız. Başkanımız sizlere küçük hediyeler gönderdiler. O hediyeleri sizlerle paylaşacağız nasip olursa. Bu arada okul müdürlerimize bayrak, bunun yanında yine hediyelerimiz var. Yine öğretmenlerimize sunacağımız küçük hediyelerimiz olacaklar nasip olursa. Ve bayramımızı kutlayıp nasip olursa inşallah sizlere veda edip ayrılacağız aramızdan. Bu arada tabii okul müdürümüzün bizden ayrı bir talebi oldu. Biz aynı zamanda beden eğitim derslerinde kullanmanız amacıyla sizlere voleybol, basketbol ve futbol topları da getirdik ama okul müdürümüz dedi ki bizim potamız yok. Basketbol potamız yok dediler. İnşallah önümüzdeki günlerde kısmet olursa okulunuzun potalarında yaptırmayı ben buradan taahhüt ediyorum. Hepinize söz veriyorum. Kısmet olursa inşallah en yakın zamanda potalarınızda taktırmayı düşünüyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Peki yarın bu bayrağı asacak mısın evine?
Evet.
Evet, siz.
23 Nisan şiirleri. Biz düşünen çocuklar, yarının ümitleri. Sizlere emanetiz. Yetiştirin.
bizleri. Dağılsın ülkemizin karanlık bulutları. Büyüyen hedeflerle geliştirin bizleri.
Mersin Büyükşehir Belediyesi geldi, sizlere hediye dağıttı. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımızın ismini biliyor musun?
Burhanettin Kocamaz.
Peki ona söylemek istediğin bir şey var mı? Bir mesajın var mı ona iletmek istediğin?
Ona çok teşekkür ediyorum. Çünkü hediyeleri gönderdi okulumuza. Çocukları sevindirdi. Bizler yani okul olarak çok teşekkür ediyoruz.